Herkese selamlar, videoma hoş geldiniz. Yine kahvaltımı yaptım. Mutfağımda bulaşıklarımı toparladım. Makineye çamaşırlarımı attım. Yatakları da toparladım ve karşınıza anca geldim. O işler günlük rutin işler olduğu için artık şey olmuyor. Hani her zaman çekmiyorum, arada bir çekiyorum. Kahvaltıya da çok özel bir şey hazırlamadığım için çekme gereği hissetmiyorum. Güzel bir kahvemizi yapacağız. Ondan sonra Yeliz'e kadar gideceğim. Onun dikiş makinesiyle birazcık işlerim var. Onu halledeceğim. Sonra geleceğim tabii ki eve. Bir şeyler yemek uyduracağız artık. Şu kahvemi içeyim ve giderim şimdi. Bendeki dikiş makinesi daha küçük olduğu için, minnoş olduğu için hatta. Onunkiyle daha hızlı yaparız. Onu halledeyim, öyle giderim artık eve. Ve geldim. Eve geleli yaklaşık bir saat oluyor. <laughs> Şöyle bir dinlendim. Dinlendiğim yerde de kaldım. Halbuki iş de yapmadım ama neyse, giderken attığım makinedeki çamaşırlar bitmiş. Onları serdim. Diğer koyu renklilerimi, siyahlılar vardı, eşofmanlar. Onları attım makineye. Onlar şimdi çalışıyor. Ee, kızım makarna yapıyor şurada. Mutfak biraz dağınık. Mutfağı toparlamam lazım. Başka da bir iş yapasım yok doğrusu. Şu en alttaki çekmece biraz sinirlerimi bozmuş. Gene dağılmış orası çok. Ee, şu iki çekmeceyi düzenlemem lazım. Önce orayı düzenler, sonra da diğer taraflarını e, toparlarım. Yemek de yapmayı düşünmüyorum bugün. Bakalım, belki dışarıdan yeriz, bilmiyorum. Önce şu iki çekmeceyi düzenleyeyim. Sonra mutfağı toparlayayım. Bir mutfağı sileyim, süpüreyim. Buradaki bir dağınıklık, böyle gözümü yoran bir şeyler kalksın ortalıkta. Ay, oturasım var, hiç iş yapasım yok ama bütün işler duruyor. Şurada da hmm, aspiratörün dışı buhar olmuş. Onu silmem lazım. Görüyorum şu anda ama şu anda ocakta da makarna kaynadığı için ona bir şey yapamam. O arada da ben çekmeceleri düzenlerken onlar bitmiş olur. Bir de orayı hallederim. Gene dış kapakları bir elden geçirmem lazım. Bütün hepsi parmak izi yine. Yani anlamıyorum gitti. Vallahi sürekli de siliyorum kulpları ama baş edilmiyor. Neyse, toparlayayım bari şu mutfağımı.
Anladın mı? Zaten baraj puanı yüz, yüz kaçtan düştü yüz kırka.
Yemedin işte.
Pitbull o.
Bana versene.
Evet arkadaşlar.
Ve yemeğimizi yedik. Şimdi çayımı da koydum. En güzel yemek, bulaşık çıkmayan yemek. Hemen çöplerini de alacağız. Atacağız. Ay çok şükür doyduk. Şurada da tatlıları var. Küçücükmüş tatlıları ama olsun. Tatlı da yapma gereksinimi hissetmeyeceğim yani. Bunları dolaba koyayım. Zaten mutfakta bir şey yok. Hepsini çöpe koydum. Tabaklara da koymadık. Ekmek arasıydı. Öyle yedik. Benden mutlusu yok şu anda. Latte yine yerine geldi, koşturdu. Kapının önünde oturuyordu. Kapıyı açmamla hemen sandalyesine kuruldu. Vallahi bu sandalye... Dur kızım. Deri olmasına rağmen çok şükür hiçbir zarar vermiyor ona. Bir tek halıları tırmalıyor. Halılarda da belli olmuyor zaten. Şuralara tırmalıyor. <laughs> Değil mi benim bebeğim? Kapının önünde mi bekliyordun sen? Niye açıp girmedin kendin? Bu üç dört gündür buna dadandı. Burada yatıp uyuyor hep. Oğlum ders yapacak. Buna oturacak. Ona bile izin vermiyor. Ona bile izin vermiyor. Haydut. Haydut. Haydut.
Ama açık çay içiyormuşsunuz demeyin. Laf olsun diye içiyorum işte. Bakın bakın yine ben yalnız kaldım. Darman duman salonumda. Şöyle de ayaklarımı da göstereyim. <laughs> Oturuyorum şimdi. Yalnız saat dokuza kaç var? beş var. Benim çok acayip uykum geldi. Nedendir bilmem. <laughs> O kadar uykum geldi ki ya. Dayanamayacağım herhalde. Üstümü başımı değiştireceğim. Pijamalarımı giyeceğim. Gideceğim yatacağım. Belki birkaç satır kitap okurum. Kitap okurken ay dün çok okumuşum. <gasps> Bir kaptırmışım kendimi. Kitabın yarısına gelmişim. Neredeyse yüz elli yüz altmış sayfa falan okumuşum işte. Ay dedim Emine bırak. Sonra e, başım ertesi gün çok ağrıyor çünkü. Şimdi belki birkaç satır kitap okurum. Gözlerim çok yandı. Ondan sonra da uyur kalırım diye düşünüyorum. Saat dokuz buçuk. Ya resmen dokuz buçuk şu anda <laughs> saat, inanmıyorum. Açılır mı bilmiyorum uykum da. Neyse videomu sonlandırayım. Zaten oturacağım. Belki bir şeylere takılırım, onu bilemem. Gözlerim acayip yanıyor. Müsaadenizle bugünlük benden bu kadar. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.